Selam arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizinle Pokemon Fire Red tam çözüm bölüm 17'de hoş geldiniz. Bugün sizinle eğitmen Pyro yeneceğiz. Bir Pokemon'larımıza göz atalım. İyiler. Level XP'lerine bakıyorum. Hı, tamam, iyiler. Şimdi gidebiliriz. Nereye gidiyor? Arkadaşlar tabii bugün de videoyu hızlandıracağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamera arkası Pokemon yakaladım da bir sürü Pokebalım kalmadı. Bir tane daha da Pokeball alabiliriz ama yok. 9 tane Pokemon. Kinava City eğitmen. Ve söylüyor ki ateş tipi Pokemon'lar kullanıyor. O bu da ne? Bir tane soru var. Hemen onu yapalım. Bir dakika. Kim lider? Caterpie büyüyünce Metapod olur. Tabi. Butterfree olmuyor ya hemen. <laughs> Metapod ilk önce. Son bir eğitmenle kapışacağım tabi. 2 yani. Ben zaten biliyorum, biraz İngilizcem var, oradan anlıyorum. Ya, Pokemon quiz'i ya. Çok kolay. Pokemon quiz'i. Poliwag evrim geçirir. Normal kendiliğinden evrim geçirir mi? Hayır. Su kayası var. Waterstone. Aa, Ground tipi, yıldırım tipli şeydi ya. Hayır'ydi, ben bilmeyerek. Arkadaşlar çok özür dilerim, bilmeyerek evet yaptım. Rapidash. Oo, en güçlüsü de bize gelmiş ha. Haydi. Bir. Bildiğin harika. Çok Pikachu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle Agility yaptı iki defa. Biz Thunderbolt'layacağız. Oo, kritik vurduk. Afro'ya atak yapma. Bitti mi? Evet, 2.
Direkt kazandık. Hayır. Oha. Bir HP'si kalmış. Aa, o kaçak yapacaktım. Her neyse, Shockwave daha da güçlü. 984 Pokemon lirası verdi. Pokemon quiz'i. Ha. Tabii ki de level attılar. Bilmeyerek hayır yaptım. Okumadım bu soruyu ama. Tabii siz de öyle soruları quizde okumazsanız kaybediyoruz. Yani eğitmenlerle kapışıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim. Growlithe'ı da yendiğimize göre devam edebiliriz. Adam çok para verdi. 3256 TL. İyi. Hayır tabii ki de Tombisyon TM28 değil. Başka. Ben dedim en sonki adamın yeneceğim Pyro'dan önceki. Çok iyi XP veriyor da Growlithe o yüzden. Tilkiyi de kasalım biraz. Oh. Evet. One Wave yapacağım. HP'si turuncuya gelsin. Flamethrower mı? Dayan. Oha, kritik vurdu. 30 HP'si kaldı. Keşke One Wave yapmasaydı. Abi biz de ona kritik vurduk ama. Arkadaşlar ben gidiyorum Pokemon'larımı iyileştireceğim ve geleceğim. Evet arkadaşlar, eğitmen Pyro'ya geldik. Yani hep tüm eğitmenleri yenmedik de buradaki. Son iki eğitmen kaldı ve ben tüm adamları yendim. Tek bu adam ve bunun üstündeki kaldı. O zaman da Pokemon'larım kötüydü. Ve Pikachu ile level kastım bir tane adamdan. Bir dakika kaydedeyim de. Çok korkuyorum. İyi maçlar. Haydi.
Canavar var şeyim ben. Sonra lider falan dedi. Burada Burn Heal kullanman çok ihtiyacına yarayacak. Heal bana işlemez. Ya gördüğünüz gibi Growlithe'ım da kastım biraz. Take down yapıyor, ıskalıyor. Şimdiden küçük küçük hasarlar verelim dedim de. Galiba bu eğitmeni yenirken Fire Blast alıyoruz. Galiba evet. Dayan Growlithe. Aferin sana. Canına turuncuya getirdi. Böyle devam et. Oha, kritik vurdu. Şimdi güçlü bir tane atakı olan bir tane Pokemon seçmeliyim. Pika. Atakı yüksek de Pikachu, o yüzden yaptım. Ponyta geliyor. Ponyta, Ponyta. Ha, Rapidash en küçüğü. Bu da zor. Fire Blast var. Take down bir de. Defans çok harika. 25 HP'miz kaldı. Ne olur kritik vur ya. Çok zor zaten bu eğitmen. Burada her Pokemon'umuz işimize yarayacak tabi. Pişiydi. Pişici koyacağım ben. Zaten kendisi gelecek de. Ama gelmezse kendim de koyacağım. Arcanine geliyor. Tabii ilk önce onun güvercinle saldıracağım. Atakımızı düşürecek. Vaporeon'u atsam atakı düşürecek ama kötü şansa gireceğiz. Güvercinden saldıracağım ki bari biraz düşsün atakı. Yani HP'si. Dayan. Ya çok kötü oldu. Daha bir tane daha da Pokemon var. Rapidash. Revi'ye basıp yenerim ya Rapidash'i. Kolay biraz. Haydi. Sen atakın çok güzel tilki. Dayansan helal diyeceğim de o kadar HP'in yok yani. HP'miz bu arada Vaporeon'a HP'si 149. Dayan. 91 HP'si kaldı. Kendi HP'si de gitti. Haydi. Ay, ve yendik Arcana'yı. En iyi Pokemon'uydu galiba bu.
Tabii Vaporeon 37 level olacak. Çok işimize yaradı. En çok işimize yarayan Pikachu, Growlithe ve Vaporeon. Ha? Ne yaptı? He biliyorum. Hava tipi saldırı bu. Çok güçsüz. Çimene atacağım. Eğer Vaporeon dayanamayabilir. Evet, hava tipi saldırı olduğu için. Ve paralyze yapıyor bu arada. Ve kamera arkası Giga Drain koydum. Fire Blast yaptı. Toplamda 3-4 defa yaptı. Yani diğer Pokemon'larıyla. Rapidash bir defa yaptı. Eğer Fire Blast yapsa ıskalama ihtimali çok var. Evet, Fire Speed yaptı. Vortex olmamız için. Haydi. Fire Blast yapsa ıskalayabilir de. O yüzden yapmıyor galiba. Ama biz yendik. Evet, tek attık. Rapidash Vaporeon Rapidash yendi, 1728 XP aldı. Oha. <laughs> Volkan rozetini aldık. 4700 TL verdi be. Artık speciyamız daha yüksek ve Tem 38 en güçlü saldırısı Fire Blast. Su tipi Pokemon'ların beni yenebilirdi. Vulpix veya Charmander'ı falan koyabilirsin söylüyor. Biz hemen koymayacağız arkanımıza. Yani arkanı derken Growlithe'ımıza. İyi. Şimdi ben o büyük evden var ya hani büyük ev anahtar aldık. Orada ben Growlithe yakalasaydım Fire Blast koyacaktım ama ben Saffron City'de yakaladığım için kendim kasmak istedim o yüzden. Bu kim? Aa, bu şey değil miydi? Bill. Birinci sınıfta götüreceğim seni. Kabul ediyor musun dedi. Ve biz de kabul ettik. Botuyla gideceğiz. Fiu. Burası birinci ada. Arkadaşı varmış tabii onun. Geliyor. PG'lerle alakalı bir şeyler yapıyor. Hani var ya box falan. Onlarla alakalı bir şey yapıyor. Pokemon'larımızı yerleştirmek için. Hem bizi tanıştırıyor. Pokemanyak demiştik biz buna. Galiba evet. Bu Pokemanyak idi.
İkinci ada da varmış. Üçüncü ada da varmış. Onlar bir de meteor verdi bize. Ne işe yaradığını. Gelelo ikinci veya üçüncü ada Allah. Evet, Gelelo ikinci veya üçüncü adaya gitmemiz için Tree Pass verdi galiba. Bu da Tov Map. Bunların haritası. Lan ne oldu? Eh, şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.